Herkese merhabalar sevgili arkadaşlarım, güzel dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün güneş yükselen ay burcu koç olanlar sizler için yirmi beş Kasım bir Aralık haftalık kahve bakımınızı yorumluyorum. Şimdiden harika, sağlıklı, huzurlu, mutlu, bol başarılı, bolluk bereket içerisinde güzel bir hafta dilerim. Güzel niyetlerimize şöyle bir başlayalım bakalım. Öncelikle burada güzel bir kısmetiniz var. Sol tarafta olduğu için krizi fırsata çevirme gibi bir şey olabilir. Size borç çıkacağını düşünüyorsanız borç çıkmaz. Hatta elinize para bile geçebilir. Ay kötü geçecek, ay kötü olacak, ay başaramayacağım herhalde gibi düşündüğünüz bir olay bile varsa, yani böyle negatif düşüncelerin olduğu bir olay bile olsa gene de oradan size kısmetli, güzel sonuçlar gelebilir. Ve arkadaşlar geleceğe dair sıkıntılı, problemli olayları halletmek üzerine bakın küçük küçük bazı düşünceleriniz de var. Şimdi şöyle bir bakalım. Şöyle fincanınızı göstereyim. Bakın haberleriniz yolda. Bakın kuşu görüyor musunuz? Kanadını geriye doğru açmış bir yolun içerisinde. Çok belli zaten anlamı. Yani arkadaşlar sizin ilerlemesini beklediğiniz güçlü bir konuda güzel arkadaşlarım size gelecek olan haber yolda çıkmış geliyor. Ee, yani çıktı mı çıkacak mı, oldu mu olacak mı gibi soru işaretlerine gerek yok. Yani sonucunuz hazır ve size doğru geliyor. Güzel bir telefon görüşmesi yapabilirsiniz. Şanslı bir görüşme olarak görünüyor. Özellikle de burada bir kravat olduğu için devlet, devlette çalışan insanlar ya da hani böyle lay lay lom bir yer değil de belki biraz daha hani herkesin takım elbise giymesi, işte kravat takması, düzgün giyinmesi gereken bir iş ortamından, bir davetten, e, düğündür vesaire, hani buralardan size güzel e, aramalar gelebilir. Yani tabii ki herkesin gündemi farklı. Kimisi düğün bekliyor. Orada da takım elbise, kravat, düzgün giyim söz konusu. Eh, özel sektörde de aynı, devlette de aynı ya da işte mahkemedir, şudur budur. Buralarda da yine bu tarz olaylarınız olabilir ve buralardan gelebilecek güzel aramalarınız görünüyor. Şöyle devam ettiğim zaman arkadaşlar kendinize ufak bir kağıdınız var. Küçük bir yatırım diyebiliriz. Ufak bir başlangıç, ilk para kazanışlarınız, ilk tatlı mesajlar, sohbetler, ilk yatırımınız ve ilk kazancınız diyebileceğim küçük küçük bir şeyler var ya da eğitimdir, şudur budur. Yeni bir döneme girebilirsiniz bu açıdan, hani iştir, kariyerdir ve bununla ilgili belki ilk araştırmalarınız, ilk hadi bakalım başlıyorum bu kağıt işine, eğitim, çalışmalar değil mi? Bu tarz bir olayınızı da yine anlatıyor. Onun yanında bakın enerjisel olarak kendinizi çektiğiniz başka bir kağıdınız var. Bu okkalı bir kağıt. Yani açıkçası hani daha büyük mahkemeler, bayağı sonuca yakın e, kağıtlar olabilir. Neden sonuç işte alacağınız büyük para olabilir diyorum. Çünkü bakın yol devam ediyor. Yolun ucu çok açık. Çekim enerjisi burada gözüküyor ve daha gelecek kısmında.
Yani şimdiden e, büyük bir kağıt olayına hazırlandığınızı söyleyebilirim. Ve içi de çok çok temiz görünüyor. Beklediğiniz bir sonuç varsa inşallah hayırlısıyla güzel sonuçlarınızı alırsınız diyeyim. Onun haricinde arkadaşlar biraz daha hafta sonuna doğru, yani ayın otuzuna doğru diyeyim. Bir de ayın yirmi altısı gibi olabilir. Şimdi ne var bu tarihlerde? Bir, size kötülük yapmış birisi varsa arkadaşlar bu kişinin e, yaptığı kötülüğün ya da nankörlüğünün karşılığını alma olayı olabilir. Bir. İkincisi, aşk konusunda içiniz gönlünüz çok rahat. Bir de kendinize böyle bir arkadaşlar yer edinmişsiniz. Şey gibi, bir taht gibi bir şey var ve oraya ha oturdunuz ha oturacaksınız. Belki birisinin oradan çıkması gerekiyor. Birisi belki işte bu ayın ya da önümüzdeki ayın sonuna doğru o iş yerinden ayrılacak, işte emekli olacak, gidecek. E, araları zaten iyi değil, bozulacak. Orada bir kişi çıkacak sözleşmesi bittiği için. Belki öylelikle sizin bir o alana, o yere geçişiniz olabilir. Yani bir ev değiştirmek istediğiniz zaman bile o insan, o ev ya tamamlanması ya da varsa birisi onun çıkması gerekiyor. Yani kötü bir şey değil bu. Ee, bir yerler, bazı yerler, belki birisinin gönlü sizin için hazırlanıyor diyebilirim. O açıdan çok çok güzel. Bir de arkadaşlar zamanında bir şeyleri çok sıkıntı yapmışsınız. Karnınız resmen şişmiş. Bu şişliği de içinizden atıyorsunuz. Saçları böyle dolgun olan ya da saçlarını sürekli böyle kabarık kabarık kullanan bir kadın var. Bu kadınla aranızda güzel bir ım, sohbet, güzel bir yakınlaşma ve hani bu sohbetinizin, muhabbetinizin ilerlemesiyle de sizin sıkıntınızı alabilir. Yani belki annedir, belki arkadaştır, belki kardeştir, eşinizdir. Ee, yani kolektife yönelik yaptığım için bu yorum birçok kişi olabilir. Sizin arkadaşlar belki maddi, belki manevi aklınızdaki soru işaretlerini götüren bir insan. Bu alanda ne var? Bu alanda şekli şemal çok bozulmuş olan ve uzadıkça uzamış, çok affedersiniz don lastiğine dönmüş bir kağıt işiniz var. Belki uzamakta olan veya sizi çok sıkan bir eğitimdir, iştir, şudur budur, mahkemedir. Yani biri celse dediler bize, seneler oldu hala devam ediyor. Belki böyle bir şey var, defalarca şansınızı denediğiniz böyle evrak işleriniz, işte mahkemeniz, şuyunuz buyunuz varsa ya da devletler arası bir olayınız varsa ya da dediğim gibi bir şeyler çok uzamış, alacağınız para var hala alamamışsınız, bir şeyler çok geçe kalmış. Bu artık arkadaşlar dallanmış ama ne yapmışsınız? Üzerine gelmişsiniz. Yani arayıp sorabilirsiniz. Niye böyle uzuyor? Niye böyle oluyor? Yani bizimle mi alakalı? İşte kanıt mı bulunamıyor? Benim işim niye olmuyor? Ya da başka bir şey mi var? Hani nedir dert? Bu kağıt olayı ya da kendiniz ya da çocuğunuza dersiniz bu eğitim olayı niye böyle? Niye benim canım sıkılıyor? Niye bu, bu şeyler bu kadar uzadı? Ya da sohbetlerimiz hep uzuyor gidiyor ama ben bir kağıt göremiyorum. Ben bir şeyler göremiyorum yani nedir? Bu sohbet uzuyor gidiyor yani bambaşka bir hal aldı.
Ben ciddi başlamıştım ama ciddiyet namına bir şey kalmadı belki de sohbetinizde. Şimdi bunu toparladığınız sorun nedir diye üzerine çok gittiğiniz, tabiri caizse arkadaşlar olaya el attığınız ve olayı yönetmeye başladığınız bir dönemdesiniz. Sizin için burada çok güzel bu arada bir kapı var ama kapıya rağmen çok fazla da yollarınız var. Kapı sizin bambaşka bir alana geçişinizi anlatır ve bir alana geçtiğiniz zaman normalde orada kalmanız gerekir. Hani anlamı bu. Geçersiniz ve orada bir süre kalmanız gerekir enerjisel olarak. Ama siz hiç kalamıyorsunuz. Yani çok fazla yol var. Çok fazla sürece giriyorsunuz. Çok fazla, hani bir işe geçtiği zaman insan ne yapar? Biraz kenarına para atar, bir şeyler yapar. Ama sanki sizde bu yok da. Ya da var ama az. Ee, daha çok bir şeylere gidiyor paralar. Paranın gideceği yer zaten belli. Ee, yani durdurak bilmeyen bir olayınız var. Bakın dediğim gibi siz haneden birisi yeni bir kapıdan geçiyor. Hani insanın hayatına yeni birisi geldiği zaman bile aşk hayatında biraz durul-, durması gerekir değil mi? Biraz değil, bayağı durması gerekiyor. Ama bu duruş bile belki olmayabilir. Hani hala yollar çok fazla açık. Başkalarıyla olan e, münasebet diyeyim hala devam ediyor. Yani ister iş için alın, ister sağlık için alın. Yani belki mide ameliyatı oldunuz, e biraz yemenin durulması lazım. Yok, hala aynı şekilde cipsti, patatesli bilmem neydi. Yani böyle bir şey var sanki, belki uyarı olarak alabilirsiniz. Deyin ki ben çok güzel bir kapıdan geçiyorum ve bu kapıdan geçtiğimin farkında olmalıyım. Ee, yeni bir sürece girdiğimin, işte çoluk çocuk, eşimle, ailemle, kendim bireysel olarak bir yeni sürece giriyorum. Buna bir adapte olmam lazım deyip olaylara bakmanız daha önemli. Ee, çünkü biraz karışabilir. Yaklaşık dört haftalık bir döneminiz var. Özellikle de ben buranın parayla ilgili olduğunu düşünüyorum. Burada arkadaşlar böyle çok savaştığınız bir olay var. Savaşmaktan yüzünüzde böyle bir acı, keder ya da böyle kaşlarınızın arası mı kırışıyor bilemiyorum. Ee, böyle bir savaş durumunuz var. Çünkü üzerinizde bakın bir kişinin çok ağırlığı gözüküyor. Oldukça otoriter bir insan. Başkalarını elinin üzerinde tutuyor. Onları oynatan bir insan. Kendi hedefleri için bakın atı var. Atın tepesinde de hedefi var. Yani kendi hedefleri için sizi ezebilecek, sizi e, es geçebilecek, size verdiği sözden dönebilecek birisi. Aa ben tanıyorum, evet var böyle birisi diyorsanız, hani kendiyle ilgili bir şey olduğu zaman bütün parayı kendine saklar, bana verdiği sözleri de tutmaz. İşte arkadaşları geldi mi ona gider, şöyle oldu mu onların lafını dinler, benimkini es geçer, unutur bana verdiği sözleri dediğiniz birisi varsa onun lafına güvenerek hareket etmeyin. Dediğim gibi sizi biraz ezmeye çalışabilir.
Geçmiş kısmına geldiğim zaman arkadaşlar ya bir yere gitmek arzu, gitmeyi arzuluyorsunuz ya bir süreç arzuluyorsunuz. Hani doğum süreci, eğitim süreci, işte çalışma hayatı, böyle bir şeyin bir arzusu, isteği var, özlemi var. Veyahut da birisini çok özlemişsiniz arkadaşlar. Çünkü kollarınızı uzatıyorsunuz artık. Yani bir şeyler bana doğru gelsin. İşte partnerim gelsin, eski partner gelsin, anam babam gelsin, çocuk bekliyorum, o gelsin, yatırımlarımı bekliyorum, karşılıklarını bekliyorum, gelsinler. Sürekli böyle bir şeye gel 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 yaptığınız bir dönem ve bunun içinde baya baya yeriniz hazır. Bir de buraya bakalım. Dediğim gibi çok fazla zaten yollarınız var ama genel olarak kadınlar çok çok fazla görünüyor. Yani iyi olan kadınlar kadar, yani e, sıkıntılı olan kadınlar da e, yok değil. Tabii ki onların ayrımı tamamen sizde. Hani şu kişi normalde iyidir ama burada kötü gözüküyor diyeceğim bir şey yok. Hani kötüyse kötü, iyiyse zaten iyi. Hani karakteristik olarak bir değişim görmedim. Ve içinizde de arkadaşlar genel manasıyla bir aydınlanma, önceki zamanlara nazaran biraz daha sakin e, bir dönem görünüyor. Ama genel olarak baktığımda çok da temiz, hani duvarlarda şuradaki kalınlık kalkıp da duvarlarda değil. Ee, dediğim gibi arkadaşlar bakın düğündür, dernektir, bir yerlere davetler olabilir, kalabalık bir ortam görüyorsunuz. Hem burada hem burada kendisini gösteriyor. Belki bazı alanlarda bazılarınız sıralamaya, bir şeylere girebilir. Belirli bir hani en azından sınırı aşma gibi bir şeyiniz olma ihtimali de var. En azından bin kişi katılıyorsa yüz kişi mi seçilecek? İşte onlardan bir tanesi siz, sizin ailenizin insanı olabilir. Öyle söyleyeyim. Bir de arkadaşlar burada sizi izleyen birisi var. Aslında hayatınıza inanılmaz derecede karışmak, çünkü burnu çok uzamış, müdahale etmek istiyor ama e, yapamıyor. Ağzı yok çünkü. Yani ya ağzını zamanında kapattırmışsınız, e, susturtmuşsunuz ya da arkadaşlar cesareti yok. Burada arkadaşlar iki kişisiniz, dileğiniz hakkında konuşuyorsunuz. İster aşk konuşun, isterseniz iş, para, başka bir şeyler konuşun. Bakın iki kişi konuşuyorsunuz. Biri o şekilde devam ediyor. Diğeri de belki biraz daha sizin bireysel olarak devam ettireceğiniz bir süreç olabilir. Burada da güzel bir kuş sanki görüntüsü oluştu. Ee, hadi hayırlara vesile olsun. Size güzel hayırlı haberler ve şans beraberinde getirsin. Zaten ay burada yalnız görünüyorsunuz ama yeni bir süreci de başlatabilirsiniz. Başlatacağınız süreçte eğer ki sizin ya da kimin adında S, F harfi varsa, eğer bizzat sizde S veya F varsa kendiniz başlayabilirsiniz. Hayır yok diyorsanız adında S veya F harfi olan ya da ikisini birlikte barındıran biriyle, zaten niyetinizde de iki kişi görünüyordunuz. Sizin aklınıza takılı olan bir olayı çözebilirsiniz. Bir de burada bakın beyaz bir yılan, yanında da bir soru işareti var. Ya ben çok yorgunum, acaba bende ne var? İşte niye böyleyim? Acaba vitaminlerim mi düşük yoksa başka bir şey mi var diyerekten hani böyle bir e, bilinemeyen, hani grip olsanız zaten anlarsınız ama bunu anlayamayabilirsiniz. Böyle bir sağlık olayı kendisini gösterebilir. Benim söyleyeceklerim bu şekilde arkadaşlar. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalınız. Bay bay.